Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben OYUN ODASI. Arkadaşlar bu sefer yani ya şey yok ya. Korku yok. Niye biliyor musun? Bu sefer polis çıkar amına koyayım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar istersen var ya şey trafiği çok geliştirebildik ama telefonda donma oluyor, kasma oluyor. Yani çok feci bir şey gerekiyor. Ama böyle değil. Polis bakış ediyor, yapabiliyorsun. Şöyle de bir şey. Çalalım. Ne yapak? Oğlum polis olduk lan. <laughs> Bir şey yapak oğlum. Şöyle gidelim. Çalak. Yakmış oğlum, nelik misin? Lan kornam nerede benim? Kornam nerede? Açın lan yolu pezevekler. Lan polis bak, polise yapıyorlar ha. Ulan aman kodular. Aha. Görev geldi. Tamam. Şimdi biraz iyi dönüş yapalım. O sport da varmış burada. Kankacım ben polisim, sen bir gidelim. Sport alayım mı lan? Oo. Güzel. Şöyle bir kaydırayım. Anasını. <laughs> Oğlum polislikte ilk günümde rezil olduk. Bak şimdi bak. Bakın şimdi arkadaşlar. Tamam güzel süreceğiz. Hadi biz polisiz. Hadi bakalım. Açın lan yolu. Pezevenk. Polis var burada ya. Açın yolu lan. Neler? Karşınızda polis var ya. Ha, süreyle gidiyor. 4 dakika içinde. Şöyle kaydıralım. Bak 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 hadi. Abi. Sana bir ceza yazacağım. <laughs> Ben suçum yok. Neyse. Oğlum direksiyonu zor ya biraz. Neyse yavaş yavaş alışıp yeni oynuyoruz. Ama oyun çok güzel. Ama yeşil yandı bak, çok iyi. Işık mışık beklemem moruk. Yani ben önemli bir işteyim. Isınma yok muymuş lan? Geliyor ama iyi. Dur bir dakika. Şuradan döneyim. Tamam. Bas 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 bas. Uyu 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 uyu. Polis gel. Açın lan. Neler? Sağa çekin. Neler niye çekmiyorsun?
Evet. Bak. El freni yok mu lan? Şöyle drift sokalım. Oğlum bu yol nasıl bir yol lan? Şuraya gösteriyor lan. Allah Allah. Rezil olduk amına koyayım. Oğlum. Aynı şeyin içine döndü ya. Çakallarla danslar var ya, nasıl desem size. Maskeli beşler. Aynı onun içine döndü lan. <laughs> Amına koyayım. Nasıl desem. Trafiğin amına koyduk. İntikam peşinde amına koyayım. Biz intikam peşindeyiz. Onları arıyor. Neredesiniz lan zibidiler? Oğlum bana hep zaman yol vereceksiniz lan. Ben istediğim yoldan giderim. Gidin lan. Aç lan yolu. Ulan bu itler <laughs> niye benim üstüme sürüyor? Bunlar kafayı yemiş. Ulan benim üstüme sürmeyin, gidin lan. Baba. Passat'a bak. Oo güzelmiş ha. Biz kestirmeye kullanak baba. Oğlum bir dakika kaldı. Bas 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 bas. Konuşmaya dalmışken oğlum hızlı gidelim hadi. Oğlum güzel gidiyor ha. Hızlı namussuz sportta iyi gidiyor. Çarpma çarpma çarpma. Geri vites. Dakikamız kaldı babuş. Hemen bas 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 bas. Polis dedi, ulan bu nasıl bir iş ya? İlk güne rezil oldu falan. <coughs> Amına koyayım bir gelemedik lan. Arkadaşlar boğazım çok kötü ağrıyor da. Ondan sesim biraz az gelebilir. Özür dilerim. <coughs> Allah. Tamam. Az kaldı. Aa polisler orada. Şekile giriş yapayım mı? Aboşlar geldi. <coughs> Heh. Koş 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 koş. Oy dışarı çıkıyor bir de. Oğlum arkadaşlar oyun çok iyi. <clears throat> Ha. Ne yapıyor la bu? Aha takıldı. Gel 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 gel. Yat aşağı. Yakaladık. Devam ki. Ya biz ya şu adamın şekli var ya beni öldürüyor. Oğlum bizimkiler mi ekip gitmiş lan. Devam edelim. Bir tane suçlu yakaladık. Oğlum ben polisim lan.
Sporttan alayım mı lan? Allah. Canım isteyen sport alalım. Görev olursa giderik babuş.
1057, tampering with automobile.
Tamam gidiyorum. Şurada şöyle gidelim. Önümde bak şey var. Drift çekeceğim de oğlum. El freni olsaydı iyiymiş lan. Göreve takıldım. Uçuyorum. Sport alalım. Sesi de değişiyor. Oo. Ya bir de drift çekse tam olacak ama. El freni yok amına koyayım. Oğlum nasıl gidiyor lan? Kaçta gidiyor lan o? Bak merak ettim ha. Çünkü bir şey diyeceğim. Ya iyi döndürdüm. Bir dakika kamerayı şöyle açalım. Bir dakika açalım. Kaçta gidiyorum bakayım. FSM kullanıyorum babuş. <clears throat> İyi drift çekiyor ha. Dur çekiyor şimdi. Aa o çarptı. Çekmiyormuş. Vay be. Ama <laughs> iyiymiş ha. Eğlenceli oyun. Bunun devam gelir oğlum. Ben bunu oynarım. Bak şimdi bak. Şöyle. Oba. Nasıl bir çektim. Nasıl kaydırdım ama. Kaç basıyor lan? Yallah 70'ten fazla basmıyor. Çünkü geldik. Oğlum bu niye mal gibi gidiyor? Oğlum geldik de amına koyayım. Neyse giriş yapalım biz. Aa buradayım. Açın lan yolu be. Lan. Lan. Ne oldu? Geldim ha. Uçarak geldim. Aferin. Koş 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 koş. Hemen yapalım işi, görevimizi yapalım. Koy hadi. Evet açtım. Gelir pezevenk. Oha ooo.
Patladı. Gidiyor. Geliyor. Gelmiyor ki oğlum. Teker patladı. Araba gidiyor, kendisi yolda kaldı. Nasıl oyun ya? Olmadı. Güzel. Bir görev daha yapalım hadi. Nasıl videoyu kapatalım. Durun lan durun oğlum, ben polisim. Aferin. Kız mı sürüyor lan şunu? Hanımefendi aferin size. Bende var, kardeşim var, bende var, bende var. Kaçın lan, ezerim hepinizi.